Selam tatlım. Bu videoyu ne zaman açarsan o zamandan geçerlidir. Kolektif bir açılımdır. Lütfen uyanları al, uymayanları evrene yolla. Bu video sana uymuyorsa, senin moralini bozuyorsa, bunalıma sokuyorsa hemen oradan çık. İzlemene gerek yok. Benim için hiç fark etmez. İzlemişsin, izlememişsin. Ee, çoğunuz da neden açıyor videoları? Çünkü problemleriniz, sorunlarınız olduğu için. Ben de size yardımcı olmak istiyorum bu arada. Ee, lütfen ipuçlarına odaklanın. İpuçlarına, önerilere, ipuçlarına bağımlılık çalıştırmayın. Okey, çoğunuz bana soruyor. Evlen, evliydik, boşandık, tekrar e, bir şeyler olabilir mi? O sebepten şimdi bakalım bakalım. Evliydiniz, boşandınız ve tekrar bir şeyler olur mu? Hala hazırda siz orada takılı kalmışsınız. Aldığın, ya bir, bir türlü karar veremiyorsunuz, çıkamamışsınız. Bu kişi bakalım ne yapıyor? Bu kişi, bu kişi işinde bazı sorunları var. İşle o alakalı olabilir, maddiyatla alakalı olabilir. Boşandığınız kişi diyorum size. Erkek, kadın, eşcinsel hiç fark etmez. Okey. İşin de problemi var. Öden, ödemeleri vardır. Onun kararlarını bekliyor, onun haberlerini bekliyor. Evet arkadaşım, bakın yanında başka bir kadın var. Yani başka bir kadın var ve onunla da sorunu var. Evet, bakın onunla da sorunu var dedim. Hapis, yani sıkıntı. İkisi de sıkıntı halinde. Bunlar buluşuyor, görüşüyor ama şöyle. Yani problemleri var. Tekrar geri gelir mi? Zor. Bunların arasında aşk yok arkadaşım. Evet. Bu kadının da büyük bir ihtimalle başka bir erkekle ilişkisi varmış. Ya eksi arkasını dönmüş çünkü. Yani bu kadın yalnız değil. Bu da ayrı bir. Kayıplar yaşamış sizin ki sizin <laughs> kesi. Sizin yetersiz bakiye kayıplar yaşamış. Bakın görün. bir, iki, üç. Evet. Yeni birlikteliğimde şansım olduğunu düşünmüş ama ı -ı, bakalım ne çıkacak. Evet. Hala hazırda size bakıyor. Belki aklı başına geliyordur. Önceki hani insanlar yağmurdan kaçar doluya tutulur ya. İstemsizce sizi iter ya. İstemsizce yani iste, isteyerek sizi iter ya. Ne yaparsanız yapın siz ona yaranamazsınız ya. Farklı birisine beraber olunca siz de ona tekmeyi atınca ayrılınca öbür tarafta bozulur. Çoğunlukla öyle oluyor. Yani Ha, aklı başına geldi mi? Dur bakalım şu kadın kim? Bu ve siz. Siz onun yanlış seçimler yaptığını biliyorsunuz. Hala hazırda bekliyorsunuz. Belki bir şeyler olabilir mi diye. Bu karşısındaki hatun, yani diğer hatun, baktığı hatun yeni bir başlangıcı umuyor. Evet. Beyefendi de kendi stabilitetini korumaya çalışıyor. Yani o da bir şeylerle uğraşıyor. Ama olacak mı dersek onu bilmiyorum. Şu aralar kafasında ne var? Ee, belki çocuklarınız olabilir, belki de olmayabilir ama başka bir kadın daha var ve onun ondan beklentisi çok fazla. O kadından. Bu kadın onun çocuğu olabilir, sizinki ortak çocuğunuz olabilir. Okey? Yok, bunu almayalım, dur. Şunu alalım. Peki döner mi? Arkadaşım yetersiz bakiye diğer kişiyle e, yeni bir başlangıç yapmaya çalışıyor. Okey, haberleşme var ama kafayı da kırma var. Burada olur mu olmaz mı ona bakacağız şimdi. İkisi de kendi alanını düşünüyor. Yani egoist bir şekilde. Sıkıntı var, burada mahkeme var. Ödemeleri var. Ben size söyleyeyim, burada aşk maşk yok. Evet, bakın paraya bakıyor ikisi de. İkisi de kendi alanını korumaya çalışıyor ve paraya bakıyor. Bunun çok çok bak plan proje yapıyor. Acaba nasıl yapabiliriz diye. Nasıl ileriye ileriye dönük nasıl yapabiliriz diye. Evet, işinle alakalı. Ve ben size söyleyeyim, bakın orada hastalık var. Orada da düzgün gitmiyor bazı şeyler. Bunların anlaşamadığı bir konu var. Dedim ya, üçüncü kişinin bu baktığı insanın hayatında da birisi var. Yola koyulmak istiyor ama bakayım, yola koyulmak istiyor. Bu mecburiyetten olabilir. Okey. Kağıt kürek beklediği var ama burada çözülmeyen şeyler var. Yamukluk var yani. Burada da yalanlar dolanlar var. Düzgün bir şey yok. Ee, arkadan iş çevirme var. Bir karar vermeyi, bir karar. Bir karar vermeye çalışıyor. Bir karar vermeye çalışıyor. İstediği bir birliktelik yaşamak, yeni birden yeniden başlamak. Ödenekleri var. Aa, maddi sorunları var. Onları nasıl toparlayacağını bilmiyor. Belki size ödemesi gerekir, belki çocuklarına ödemesi gerekir, belki de işinle problemi var. Ben bunu söyleyemem arkadaşım. Ben sadece alternatif verebilirim ama İstediği şeye kavuşamayacak, huzura kavuşamayacak. Neden? Çünkü kayıplar yaşayacak. Neden? Bu da etrafına pislik saçtığı için size yaptıklarının aynısını diğer kişiye de. Orada sevgi falan görmüyorum ben arkadaşım. Bakın, problem, sorun, bir dolu sorunu var bu kişinin. Bir dolu sorunu var. Peki size karşı enerjisi nasıl şu aralar dersem hiçlik, belirsizlik. Size karşı hiçbir şey hissetmiyor. Pişman mı derseniz hayır. Bazen aklına geliyorsa da bile bunu çabucak kafasından atıyor. Anlatabildim mi? Boş ve anlamsız. Sizden ayrıldıktan sonra boş ve anlamsız kalmış zaten. Ne size yaklaşabiliyor ne de diğer tarafta yeni bir başlangıç yapabiliyor. Donmuş kalmış, yani kafası çorba gibi. Evet. Siz belki yüzleşmek istiyorsunuz sorularınızın cevabını almadığınız için. Hesaplaşmak istiyorsunuz. Bunu e, bazen kendi kendine sorgula, sorguluyor ama sizin sizin o kişiyi bağışlayamay-, bağışlamayacağınız, bağışlamayacağınızı biliyor. Oo, yine dilim sürçtü ya. Okey, güzel. Peki gelir mi? Yok. Oo, gittiği yerde mutlu olur mu? Şimdiden mutsuz arkadaşım daha. Bakın ben size ne dedim? Tilkilik var. Orada da yalan var. Size ne yaptıysa o karşı tarafa. Artık tatlım senden ayrılmış başka yerde yeni bir başlangıç yapar diyorsan, sana bu kadar çektiren adam diğerine de ilk önceler aynı sana davrandığı gibi sevecen davranır belki. Sonra da ne yapıyor? Tilkilik yapıyor. Hep kendi çıkarı, hep kendi çıkarı, hep kendi çıkarı. Başka bir şey yok. Artık sabrı da tükenmiş. Yani karşı tarafa tamamen sana davrandığı gibi davrandığı için orası da bozulmaya mahkum. Ha sana döner mi? Hayır. Senin affetmeyeceğini, senin bağışlamayacağını kesinlikle biliyor ve yüzleşmek de istemiyor. Belirsiz ve boş, boş ve anlamsız. Eğer ki sen kendin eskiden hissettiysen bu adam gerçekten bana karşı sevgisi var e, diye, bu gittiği kişi veyahut da ayrıldığı, ayrıldıktan sonra ayrıldıktan önce gittiği kişide sevgi falan yok. Sa- sadece düzenbazlık var. Sadece kendi e, kendi kendi şeyini tatmin etmek için, yani kendi duygularını, kendi nasıl söylesem, yani kendini tatmin etmek için, yalnız kalmamak için e, yaptığı düzenbazlıklar var. Okey. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.